Evet, Fil Suresi ile ilgili çoktan seçmeli sorularla devam ediyoruz. Bakalım Fil Suresini ne kadar öğrendin? Fil Suresi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Kabe'yi yıkmaya gelen bir ordudan bahseder. Evet, Ebrehe'nin fillerden oluşan ordusundan bahsediyor. B. Ordunun kuşların attığı özel taşlarla yok oluşu anlatılır. Evet, Ebabil kuşlarının anlattığı özel taşlarla yok oluşundan bahsediyor. C. Mekkelilerin Allah'ın verdiği nimetlere şükretmesini ister. Bundan bahsediyor mu? Bu başka bir surede geçiyor. Bakalım D'yi de okuyalım ama. Peygamber Efendimiz doğmadan önce meydana gelmiş bir olaydır. Evet, Peygamberimiz doğmadan önce meydana gelmiş bir olaydır. C. Mekkelilerin Allah'ın verdiği nimetlere şükretmesini ister. Bu Kureyş suresinde geçiyor. Fil suresinde, Fil suresiyle ilgili değil. Fil suresiyle devam ediyoruz. Fil suresinin anlamı verilmiş. Bu surede anlatılanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Rabbim fil sahiplerine neler etti görmedin mi? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üstüne ebabil kuşlarını gönderdi. O kuşlar onların üzerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş ekin yaprağına çevirdi. Söylenemez. A. Yemen valisi Ebrehe ve onun Kabe'yi yıkmak üzere hazırladığı ordudan bahsetmektedir. Evet, burada fil sahipleri diyor. Dolayısıyla bahsediyor. Bunu söyleyebiliyoruz. B. Kureyş kabilesinin yaptıkları ticari yolculuklarda elde ettiği nimetler hatırlatmaktadır. Burada böyle bir şeyden bahsetmiyor. C ve D'yi de okuyalım ama. Kendini çok güçlü gören ordunun küçük taşlarda yok edilişi anlatılmaktadır. Evet, pişkin tuğladan atılmış taşlar atıyordu ve onları çiğnenmiş ekin yaprağına çevirmiş. Bundan bahsediyor. Fil olayı olarak tarihe geçmiştir. Burada onların kötü planlarını ortaya çıkarmadı mı? Rabbin fil sahiplerine neler etti görmedin mi? Bunu tarihe geçtiğinden de bahsediyor. Bizim cevabımız Bursa, Kureyş kabilesinin yaptıkları ticari yolculuklarda elde ettiği nimetler hatırlatılmaktadır. Bu Kureyş suresinde bahsi geçen bir konudur. Fil suresini ezberledin mi? Hadi bakalım görelim. Fil suresinin numaralandırılmış ayetlerinden hangileri yer değiştirirse okunuş doğru hale gelir. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Evet, böyle başlıyordu. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Doğru gidiyor. Evet, okunuşu bilenler için hemen cevap geliyor aslında. Termihim bi icaretin min siccil ve ersele aleyhim tayran ebabil tecalehum ke asfin mekul. Böyle bitiyor zaten. Tecalehum ke asfin mekul, yenilmiş ekin yaprağına çevirmiştir şeklinde. Bizim 3 ve 4 yer değiştirmeli. Dolayısıyla cevabımız Adana.
Fil suresinin anlamından aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Tekrar iyidir. Tekrar ediyoruz Fil suresinin anlamını. Rabbin fil sahiplerine neler etti görmedin mi? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üstüne ebabil kuşlarını gönderdi. O kuşlar onların üzerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş ekin yaprağına çevirdi. Çıkarılabilir. A. İnsanlar bilemedikleri konular hakkında peygamberlerin haberlerinden yararlanır. Şöyle bir şeyden bahsetmiyor gördüğünüz üzere. Mekke ve çevresi hac yapılan kutsal topraklar arasında yer alır. Hiç Kabe'den, hacdan bahsetmiyor. Cahiliye toplumunda üstün ahlaki özelliklere sahip olanlar dışlanır. Burada cahiliye döneminin özelliklerinden de bahsetmiyor. Allah nice güçlü orduları yok etmiştir. Yani fil sahipleri, fil ordusu. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Metinden çıkarılamaz. Yemen valisi Ebrehe, insanların Kabe'ye gitmesini engellemek ve ticareti Yemen'e yönlendirmek için büyük ve görkemli bir mabet yaptırdı. Mabet, ibadet edilen yer. Orada bir kilise yaptırıyor. Ancak insanların Kabe'ye olan ilgisini söndüremedi. Bu yüzden Kabe'yi yıkmak için ordusuyla birlikte Mekke'ye geldi. Ebrehe'nin ordusuna filler öncülük ediyordu. Ordu Kabe'yi yıkmak üzere hücum ettiğinde filler Kabe yönüne doğru ilerlemedi. İşte o da bir Allah'ın mucizesi diyebiliriz. Bu sırada Allah gökyüzünü sürü sürü kuşlarla doldurdu. Küçücük ebabil kuşları ayaklarında getirdikleri pişkin tuğladan yapılmış taşları Ebrehe'nin ordusunun üzerine bıraktı. Ebrehe'nin ordusu Kabe'ye hiçbir zarar veremeden yok oldu. Çıkarılamaz. Allah Kabe'yi korumuştur. Çıkarabiliriz. O güçlü fillerden oluşan orduyu da yenilgiye uğratmış ebabil kuşlarının ayaklarında ve gagalarındaki taşlarla birlikte. Ebrehe ve ordusu helak olmuştur. Evet, bunu da çıkarabiliriz. Çünkü zaten burada geçiyor. Ne kadar güçlü olursa olsun Allah orduları yok edebilir. Evet, kesinlikle öyle. Allah'a imkansız hiçbir şey yok. Allah çok güçlüdür. Kabe ve etrafı o bölgede yaşayan insanların korumasındadır. Bunu çıkarabilir miyiz? Hayır. Şunu çıkarabiliyor muyuz? Evet, şunlara bari tik atayım karışık olmasın. Ne kadar güçlü olursa olsun Allah orduları yok edebilir. Zaten burada diyor ki fillerden oluşan kocaman bir ordu var ama Allahu Teala onu küçücük taşlarla yok ediyor. Ama burada Kabe ve etrafı o bölgede yaşayan insanların korumasındadır gibi bir bilgi zaten yer almıyor ki öyle de olmamış. Abdülmuttalip bile ben develerin sahibiyim, develerimi koruyacak olan benim ama Kabe'nin sahibi Allah'tır, onu Allah koruyacaktır diye baştan söylüyor. Kabe'yi savunma gereği bile duymuyor.
Yine Fil suresiyle devam ediyoruz. Fil suresinin anlamıyla bu sureden yargılarından hangileri çıkarılabilir? Anlamı var tabii ki. Rabbim fil sahiplerine ne yaptığını gördün mü? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan sürü kuşlar gönderdi. Nihayet onları yenilmiş ekin gibi yaptı. Fil suresi 5 ayetten oluşuyor. Allah bazı tuzakları boşa çıkarır. Evet, çünkü burada geçiyor zaten onların tuzaklarını. Allah isterse küçük ordular büyük orduları yener. Evet, küçücük kuşlar kocaman filleri yenmiş mi? Evet. Bunu da çıkarabiliyoruz. Allah'ın yarattığı tüm varlıklar iyi, iyi duygular taşır. Bunu çıkaramayız zaten, hani Ebrehe bir kere zaten kötü bir niyetle gelmiş buraya. Dolayısıyla biz net bir şekilde 1 ve 2 yani Bursa diyebiliriz. Fil suresinin anlamıyla devam ediyoruz. Bu surede verilen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Surenin mesajı nedir Fil suresinin? Şıkları okuyorum. Allah bütün insanlara doğru yolu bulmaları ve kötü yollardan uzaklaşmaları için peygamber göndermiştir. Fil suresinde böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bunu geçtik. Allah tarih boyunca bazı peygamberlerini zor zamanlarında olağanüstü mucizelerle desteklemiştir. Zaten o dönemdeki peygamberden bahsetmiyor. Peygamberimiz gelecek zaten. Böyle bir bilgi yok. Allah'a ve onun kutsal değerlerine savaş açanlar ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar hedeflerine ulaşamazlar. Bu bizim cevabımız olabilir ama bir köşede dursun. Çünkü Denizli'ye de bakmamız lazım. Allah yarattığı canlılar arasında insanlara özel bir konum vermiş ve insanlara akıl ve irade ile donatıp onlara düşünebilme yeteneği vermiştir. Bu surede bundan da bahsetmiyor ama neden bahsediyor? Allah ve onun kutsal değerlerine yani Kabe'ye savaş açanlar ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, ne kadar büyük orduları, fillerden oluşan büyük orduları olursa olsun hedeflerine ulaşamamışlar mı? Ulaşamamışlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Fil suresi ile ilgili kavramlar nelerdir? Hadi bakalım. Ebrehe, Cahiliye, Ebabil, Kureyş. Numaralanmış kavramlardan hangileri Fil suresi ile yakından ilişkilidir? Ebrehe, evet zaten Yemen valisi, Kabe'ye savaş açmış kişi ilgili. Cahiliye, Fil suresi ile ilgisi yok. Ebabil, ayaklarında ve gagalarında taşlar olan kuşlar. Kureyş'in ilgisi var mı? Hayır, bambaşka. Burada Kureyş kabilesinden bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani Bursa.